Bir genç olarak hangi siyasi parti liderinizi kendinize uygun görüyorsunuz? Sizce hangisinin kafa yapısı daha Z kuşağını etkiliyor?
Abi söylenecek çok şey var da bir şey söylemiyoruz o yüzden.
Ya kötü olarak söyleme. Mesela seni hangi siyasi lider daha çok ilgini çekiyor? Sence senin tarafını savunuyor?
Ya abi hiçbir parti savunmuyor ki.
Ha. Evet. Evet.
Hiçbir şey yani.
Ben şu saatten sonra abi kim gelirse gelsin yapamayacağını düşünüyorum yani.
Hepsi kendine göre. Aynen.
Mesela bir e, Meral Akşener'e, bir Ümit Özdağ, işte bir ne bileyim Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan'ı böyle gençlerle ilgili yaptığı konuşmaları dinlediniz mi?
Abi yok.
Ya abi yok.
Hiç etkilendiniz mi?
Takip etmiyoruz abi fazla ya.
Aynen. Yani hiç düşünmüyoruz ki abi böyle bir şey yapacaklarını falan. Yani hiç aklımıza bile gelmiyor. Adamlar mesela çıkıp Z kuşağıyla alakalı bir şey bir akbile basıyoruz abi. İki, beş, eskiden beş lira bir akbil basıyordum abi. Şimdi bir tane basıyorum bitti. Daha eskiden iki kere basıyordum. Şimdi yok. Hiç yani
Sence bir genç olarak bu neden oldu?
e, neden oldu? Doların artmasıyla abi, dolar arttı. Nasıl diyeyim sana?
Neyimiz eksik bizim?
Abi kendi
Ekonomi şeyimiz yok.
Sürekli ithalat mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
şeyimizi üretmiyoruz ki, her şeyi dışarıdan alıyoruz.
Heh, aynen abi.
Kendi yaptığımız bir şey yok ki yani.
Yani dışarıdan, hep dışarıdan alıyor. Mesela bir tane bizim yaptığımız bir şey söylesen abi yani var mı?
Öğrenci, öğrenci olarak okul hayatınız dışında sosyal aktivite yapabiliyor musunuz?
Yok abi mümkün değil böyle bir şey ya.
Yok abi.
Öyle bir şey mümkün değil abi ya.
<laughs> Vallahi yapamam.
Eskiden hani bir maça giderdik, cebine yüz lira alır gider gezerdin de öyle bir şey şu an hiç mümkün değil yani. Bir ekmek bile beş lira olmuş abi.
Aa bak abi yazıyor şurada.
Fırınlar yeni şey yapmış yani.
Bak kaşarlı tavuk döner dürüm yazıyor otuz T L.
Şu an bir ekmek beş lira olmuş yani abi, mümkün değil.
Ben şu dürüm beni ne zaman saat kaç kaç saat doyurabilir abi? Bir saat.
Herhalde üç saat.
Yok abi ne bir saat, o bir saat doyurur. Küçücük dürüm yani.
<laughs> O kadar hızlı mı eritiyorsun ya?
otuz lira bir cips olmuş bak zamanında abi iki buçuk liraya aldığımız cips şimdi olmuş on lira on iki lira. Yani abi artık insanlar bir şey yiyemiyor ki.
Abi düzelmesi bile en az beş on sene gibi düşünüyorum ben.
Aynen öyle abi. Kesinlikle.
Verirsem de şu an Mansur Yavaş'a veririm yani. Aklımdaki kişi o yani.
Aynen öyle.
Gençler evet bak çok sıcak bakıyorlar Mansur
Evet. Evet.
Aynen.
Yavaş'a.
Ben olsam ben de onu verirdim abi. Yani
Neyi acaba ilgi çekiyor? Olgun konuşması, sade sade tek tek tane tane.
Öyle. Bir de fazla abi fazla böyle bir konuşması yok. Halka karşı böyle bir biraz daha böyle mesela İmamoğlu biraz daha açık yani. Çatışmaya falan giriyor da Mansur Yavaş öyle çatışmalara falan fazla katılmıyor. Biraz daha böyle geride kalıyor.
Sanırım daha sağduyulu.
Evet, daha sakin biraz daha.
Teşekkür ederim.
ben de öyle. Rica
Çok
Rica ederiz
ederim abi.
sağ olun.
abi.
Rica ederim.